Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlarımla birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapabiliriz?
Korkmama challenge. Evet,
Evet.
Zaten.
bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar bak bu videoyu like atmanız lazım çünkü biz video çekene kadar canımız çıktı. Bak dört beş kere kamera açtım.
Yemin vallahi bak herkes konuştu arkadan. Annem konuştu. Amca, amcam desem ne, ne, ne diyorum ben ya?
Amcam bize para verdi video çekince.
<laughs>
Sülalemiz birlikte konuştu.
Vallahi sabotaj, ya, sabotaj yapmak için gelmişler sanki.
Çocuğun Sakarya'dan teyzesi bile konuştu lan.
Yemin ederim.
Sesi buraya kadar geldi.
La Çağlar'ı sevmiyoruz diye bize dava açtılar dava.
Aslan resmen be. Vallahi ya.
Hadi başla başla.
Artık başladı.
Tamam hadi.
Evet. Başladı. Evet. Evet, küfür etmiş.
Tekrardan.
Bu arada söylüyorum, korkana e, iki kişi hızlıca tokat atıyor, cezamız bu.
Tamam. Hızlıca hemen hemen hızlıca.
Ama çok hızlıca. Gerçek.
Tamam hızlıca hadi.
Hadi.
Ya yeter bas.
Evet.
Tamam.
Ya oğlum bu şey lan. Bunu ben biliyorum.
Biliyor musun? Tamam söyleme.
Biliyorum abi. Abi bu hiç korkunç değil. Bir, şey, bir tane bebek çıkıyor ya. Hiç korkunç değil.
Bu videoyu beğenenlerin ellerinden öperim, beğenmeyenlerin ama aynı şey çok severim.
Bebek dediğim sanırım şey Annabella mı çıkıyordu? Yok ya Annabella çıkmadı. Yok.
Ya so sokarım hadi izle.
O doğru, bu benim dediğim değil oğlum. Bu başka. Ne var?
Neyse. Emir bakıyorsun değil mi lan?
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Bakıyorum bakıyorum.
Şimdi videoyu telif gelmesin. Sarı dolar yemiyor ki.
Vallahi koyacağım bir tane ya, sus.
Ya onu zaten koyarsın ben korktuğumda.
Korkan yok sanırım.
Kime kat?
Ben dişlerinden korktum.
Neyden?
Çağlar'ın orada olması. Abi e, ben bunu biliyorum. Çok korkacağım.
En şey görmüyorum.
Abi bu çok korkunç. Gel bakayım.
Anladım.
Ananı sikeyim.
Öbür dünyaya gittim geldim.
<laughs> Herkes korktu sanırım.
Ulaş,
Abi ben şey şeytanı
Ulaş diye boncuk.
Lan otur, gözükmüyorsun piç.
gördüm. Abi ben şeyi gördüm ya.
Ben niye uçacağım ben?
Bu e, gitti. Ben bunu cehennemde gördüm. Kendimi ce cehennemde gördüm. Şeytanla şeytan bana lord diyordu.
Boku mu gördüm amına koyayım cennette, ne diyorsun sen?
Onun benim bokum e,
Devam edelim tamam, şimdi tokat atacağız hepimize.
sümüğün bokuma karıştı.
İlk kimi atıyoruz?
Ya buna buna.
Sen Efe'yi attı bir kere.
Hayır buna buna buna.
Hayır sayılmaz o.
Ben bunu Efe sana atmadı mı?
Attı.
Hayır bana ne bana ne?
Boş ver devam hadi hadi bir şey olmaz hadi. üç, iki, bir. Hızlı vurdum ha özür dilerim.
Ha işte sonra Türkiye'ye niye geliyor?
Ananı.
Gel. Bana vuracağım bari.
Efe doğru olmuyor oğlum ya.
Vur.
<laughs>
Birlikte.
Piç. Gel vuracağım.
Sen orada bana Emir vur.
Gel. Sen vurmadın buna.
Ha ben de varım.
Gel vuracağız.
Önce çağırdım.
Siktir. Ee, önce Emir, önce Emir, önce Emir.
Ağzına ağzına. Hadi vur Emir.
Yalnız vuracağım abi. Vursana.
Arkadaşlar Efe'nin kafasını görüyorsunuz.
Nusret gibi Nusret.
Nusret gibi Nusret.
<laughs> Aa.
Neyse ben vurmayacağım. Kayıtla değil mi? Kayıtla, tamam.
Şu bana iki saattir yüz defa vurdu.
Kim?
Sen.
Evet. Yumruk attım.
Ya bunu bilmen yok ki.
Ulan.
Yok yok aman ya. İlk,
Bunu bilmen.
Oğlum.
ilk gördüğümde altıma sıçmıştım ama.
Abi bundan korkan cenabet.
Ben ilk başta izlediğimde korktum ama.
Abi ben bunu gel ben bundan güldüm lan. İyi kulağım gitti.
Ben sesini
Bu ne? Palyaço.
Ay palyaço.
Sana deme lan.
Oğlum arkada niye gölge gibi bir şey geliyor lan?
Tamam susun artık.
Video öncesinde çok konuş diyene bak.
Ben çağırmadık ya bizim şurada.
Abi bence bunda şey olacak ya.
Ulan bebek herhalde yanlış bir şey gördü böyle.
Abi kesin geri gelecek bak. Korkunç değil.
Korkunç değildi.
Aa enişte.
Hiç korkunç değil.
Ne zaman part sekiz oldu? Az önce üçlü.
Şimdi, şimdi insanlar der ki bunu siz önceden mi izlediniz?
Bu ne lan?
Abi bu korkunç değil benziyor ya.
Oğlum korkarsak birden.
Eğer burada bak bu arkadaki şarkı daha korkunç zaten.
Oğlum şu adam daha korkunç lan.
Ya sus.
Yok.
Abi böyle bir önünden geldi ya. Korkmadım ama bir gerildim. Ay sırtım kaşındı.
Ee, sanırım bu korkunç olacak. Çünkü her zaman sabah ve ormanda olan şeyler korkunç oluyor.
Abi bu ne abi? Bu ne abi? Kurt mu? Abi.
Ay örümcek hayır. Neyse tamam.
Hayır. Abi hayır. Bunu izledim ben. Hayır.
Üzgünüm challenge'da falan kullanıyorlar.
Yapma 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 yapma. Ben bundan korkarım ha.
Korktun. Gel korktun.
Ben korktum. Emir de korktu.
Hayır abi.
Ben bağırdım ha.
Ben böyle oldum.
Ben sizi, ben, ben sizi korkuttum.
Hayır abi Emir ben bir şey yapmam. Gel öyle.
Yok abi ben sizi korkuttum. Böyle yaptım böyle.
Tamam hadi. Bana vurun abi ben korktum. Vallahi ben gerildim. Ama korkmuş gibi değil.
Tamam vuruyoruz abi.
Sadece gerildim.
Tamam. Bu sefer yavaş vuracağım ben.
Kanka vuruyor muyuz?
Ne vuruyoruz?
Gökten mi?
<laughs> Tamam ilk önce yavaş vuruyoruz.
Parmak atmasın. Vur ya hadi. Oh.
Çok sert vurdum Necer.
Allah.
Vur. Emir.
Hayvan ters geliyor. Güçsüz ya.
Abi, ben iki yüzlüysem birisini sana vereyim yüzsüz kalma.
Ha tamam.
Bu fedakarlığımı da
Ben güçsüz kalmakla iki yüzde.
Ah bunu biliyorum.
Ben bunu izleyemem, benim korkum.
Ne ki bu?
Evet.
Sekiz sekiz
Gel şuraya izle.
Bunu izleyemem kanka, benim korkum.
sekiz yemeyen ben mi?
Vallahi izleyemem.
Ben izliyorum. Ha geçti.
Değil mi?
Ne oldu oğlum şimdi? Ben anlamadım.
Benim korkum var.
Level bir.
Oğlum bir şey olmadı ki.
Bu ne lan? Mayın tarlası diyecektim de yok.
Ay ne güzel.
İşte böyle bir cahillik Türkiye'de yok.
Rahatladım oğlum. Bunu böyle elinde şöyle birden sıkacaksın var ya.
Gerçekleri daha güzel böyle.
Bir kere bokumla oynarım, bunu oynamam.
Oğlum kendi bokun zaten böyle. İyi kulağım gitti. Abi ben bunu biliyorum.
Bunu ben de biliyorum.
Abi doksan santim zıplamaya hazır mısınız?
Ben bunu biliyorum.
Herkes korkacak kesin.
Ben bunu biliyorum. Benim.
Bildiğim için korkmam.
Ben
Ama eskiden biz bundan korkuyorduk
Bakalım.
Evet ben.
ilk izlediğimizde.
üç dakikaydı.
Aha.
O neydi lan?
Palyaçoydu.
Geri alsana bir daha yapalım.
Ya boş ver, boş ver.
Abi palyaçoya benziyordu ya.
Oğlum hep taze kulak gibi duruyor mu?
Neden mi? Falan. Hayır, kapıyı açma.
Aa sonra diyorsun ki karantina açalım.
Abi ben bunu korkacak gibi bir isim var.
Adam demiş ah oh anam anam gideceğim geleceğim.
Ha, korkunç değil bir şey.
Korkunç değildi.
Tiye palyaço. Ne yapıyor? Sana
Ne yapayım geç.
Hmm, bakalım.
zil çaldı.
Sanki hayatında ilk defa kapı çalmış böyle bir şey.
Bir sonra.
Korkmuyor. Yanına.
Yakına gel. Aa, bunu anam.
Oğlum hayır. Abi bunu biliyorum ben.
Şu anda neye bakıyorsunuz? Ben kadının şeyine. Ortasına.
Kadının elbisesi hangi renk?
Mavi.
Ben bak.
Ne yapıyorsun? Hala bakıyorsun.
Hmm.
Önüne birden var ya, birisi atlarsa var ya. Ondan korkabilirim ha. Örümcek atlarsa yemin bile seksen santim.
Bulutlarda bir işte.
Ama bu ilk korktuğumuz çok kötüydü.
Ha, o neydi?
Anam sikeyim.
Ananı
Hiç korkmadım. Ay hiç korkmadım, gel.
Şimdi sen bize vuracaksın tek. O tek bize vuracak değil mi Emir?
Ben sana vurdum.
Ben de sana vuracağım.
Sen korktun lan.
Vur. Tamam. Ben
Zaten yavaş vuracaktım ha.
Taktik yap. Acım yok oğlum.
Gel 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 gel.
Emir, Emir, Emir. Yüzüne Emir. Bu korku bana yeter aslında. Elini bir çek. Bir kulak çınlaması yapmak istiyorum.
<laughs> Tamam yaptım. Ay kedi ne kadar tatlı.
Oğlum bu korkunç değil.
Komik de o aslında.
Ben sesi daha korkunç.
Outlast'ın sesi değil mi bu?
Ay korktum.
Aa, Outlast oynayanlar şu anda like atsın.
Sana inat dislike atarsan bir şey değil.
Arkadaşlar kira borcu.
O neydi lan öyle?
Gençler şimdi.
Oğlum hakikaten Outlast'taki çocuğa benziyordu lan.
O neydi?
Çocuk mu var ama? Kaç dakika olmuş?
Çocuk da oğlum.
Beyler sekiz dakika olmuş.
Ben, abi ben gidiyorum.
Aa, dur dur bekle.
Bitiriyorum abi. Vallahi gidiyorum.
Arkadaşlar bizim tuvalette küçük bir şey var.
Bekle bekle.
Kapat oğlum videoyu. Ha.
Valla ni
Ee, gençler bu video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kana, e, like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten sevinirim.
ve porno
Diğer ki <laughs> diğer ki videoya görüşürüz. Kendinize bakın.
Hoşça kalmayın.
Bay bay.
Boşta kalın.
Ya ver şunu.
Küçük Osman ve Küçük Enişte
Okula gitmeyin. Nazar nazar okula gitmeyin. Bak ben gitmiyorum. beş aydır okula gitmiyorum.
eğer iki puanınızı kırırsanız nazar